Yanına daha gidiyoruz. Bakalım görevi yerine getirebilecekler mi? Gençler merhaba. Aşkım ben şöyle ortaya geçeyim mi?
Ben yaparım.
<laughs> Bir saniye. Merhaba. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Beni biliyorsunuz zaten YouTube'dan muhakkak izlemişsinizdir.
Takip ediyorum.
Şimdi elimde kağıtlar var ve bu kağıtların içinde görevler yazıyor ve görevi yerine getirirseniz kazanacağınız para miktarı yazıyor. Kabul mü?
Kabul.
Kabul.
Tamamdır. Şuradan bir tanesini seçiyorsunuz. Ne çıktı?
Erkek erkeğe öpüşme.
Ödül ne kadar? 100 lira. Tamamdır. Alayım ben kağıdımı geri. Şimdi yaparsanız eğer benden 100 lirayı kazanacaksınız. Tamam mı? Şöyle ortanıza geçeceğim. Evet. Bir saniye arkadaşlar. Ortamı bozmayalım. Evet. 1, 2, 3.
O ne lan?
Evet, süper. Helal olsun. <laughs> Laiklik kazanacak arkadaşlar. <laughs> Sen yalnız var ya, bugünü bekliyor gibi öpüyorsun çocuğu. <laughs>